Tayyip bile kaybedeceğini düşünmüştü. Hatırlayın. Muhalefetin adayı belli değilken Tayyip Erdoğan kendi Twitter hesabından davet etmedi mi? Sözle de davet etti. Aday ol haydi dedi. Tüm AKP ve Tayyip Erdoğan bu adamın aday olmasını istiyordu. <laughs> Ve Tayyip'in istediğini verdiler. <laughs> Ay sinirden kendim. Ay. İnsanların vicdanı nasıl aldı bu ekonomiyi onu anlamıyorum. Açlıktan ölünecek. Vallahi Bilal çok garip. Şimdi Kur'an'da defalarca söylenen yaptığın iyiliği çok bulup da başa kalkma ayetine ters düşeceğim sanırım ama Allah affetsin, niyetimi biliyor. O değil amacım. Ben burada deprem zamanı biliyorsunuz bir hafta boyunca sabah akşam yayın yaptım. 12 saat yayın yaptım. 4-5 tane de zanak sattım. Dayanamıyorum yoksa duramıyorum o kadar süre bilgisayar başında. Para toplayayım diye. İyi de para topladık. Allah razı olsun hepinizden. Abi bizim sizi düşündüğünüz kadar siz nasıl kendinizi düşünmezsiniz de Tayyip'e oy verirsiniz deprem bölgesinde yaşayanlar. Ulan biz fucking nobody'yiz biz. Dış kapının mandalıyız. Bizim sizi düşündüğümüz kadar siz nasıl kendinizi düşünmezsiniz ya? <laughs>